Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine bir vlogla daha birlikteyiz. Ama gerçekten yani tipim falan çok kötü. Gece uyurken dayak yemiş gibiyim. Uyanalı bir dakika oluyor ve dışarıdayım, görüyorsunuz ki. Kardeşimi almaya gidiyorum. Bugün yine evde olacağım, bir vlog olacak. Umarım evde olduğum vlogları seviyorsunuzdur çünkü başka hiçbir yere gitmediğim için vlog çekemiyorum başka yerlerde. Da ablam. Ne düşünüyorsun? Çok uykum var. Benim de çok uykum var. Pijamam böyle. Bu kaotiklik bir şaka olmalı.
Dört eksi bazen.
Pardon.
Geçin hadi geçin kızlar.
Kadın evdeymişim, bana yol verdi. <laughs>
Ay yeşil oje. Merve'ninkiyle aynı. Pembe daha güzel.
Eve geldik. Şimdi e, ablamın kahve yapmasını bekliyoruz. Sonra poğaça aldık, poğaça yiyeceğiz. Yani benim gerçekten vloglarım vazgeçilmez poğaça. Aslında her gün poğaça yemiyoruz ama vloglara denk geliyor sanırım. E, bir şey hazırlayasımız gelmedi. Kardeşimin de gıcıklığı üstünde açıkçası beni sinirlendirdi. <laughs> E, böyle. Bugün yapacak hiçbir şeyim yok ama bulacağımıza inanıyorum ve kendime güzel bir rutin oluşturacağıma inanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın sizi unuttum ama bir buçuk iki saate yakındır ki YouTube'da yayın yapıyordum. Belki abonelerimden görenler vardır. Ee, saat dört oldu ve bu zamana kadar sadece yayındaydım. Yayın yapmayı gerçekten çok sevdim. Ee, bu benim ilk yayınımdı ama son olmayacak. Ee, siz de eğer yayınlarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız eğer haberdar olabilirsiniz. Ben de topluluk kısmından zaten yayın açmadan önce bildireceğim. Yayınlarıma gelebilirsiniz. Çok eğlenceli ve komik geçiyor bence. Ee, bu şekilde şimdi ne yaparız bilmiyorum açıkçası. Bütün e, vlog kaydı açıkçası. Hiç böyle beklemiyordum ama çekmeye devam edeceğim sizin için. Kısa da olsa izlersiniz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi mutfağı toplayalım bence.
Şimdi biz mutfağı toplayalım. Siz artık mutfağı toplama videomdan sıkıldınız mı ya? Bütün videolarda mutfağı topluyorum ama benim işim bu arkadaşlar.
Sürekli mutfağı topluyoruz.
Arkadaşlar ablam hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Sohbet de etmiyor. Kalkmıyordu. Korece çalışalım dedim. Gelmedi.
Konuşma kotamı doldurdum.
Evet, yayın boyunca çok konuştu.
Ne yapsak?
Korece. Korece. Dubai çikolatası.
Benim bir şeylere hayır.
Of.
Ben boğa burcu olmaya karar verdim.
Bence de. Of. Tekrar selam. Dışarıda açtım çünkü markete gidiyoruz. Ee, böyle güzel bir market alışveriş yapacağız haftalık.
Aynen.
Yiyecek yemekler alacağız. <laughs> Sizi de kendime götürüyorum. Bir market turu patlar.
Evet. Marketten çekeriz.
Yağmur. Bakın arkadaşlar burası hep kaotik ya. Bir de saat altı şu anda.
Bir de bir tık uzak markete gidiyoruz ve yağmur yağdı yağacak.
Evet biraz soğuk. Ve saat altıda okuldan çıkan çocuklar ve işten gelen arabalarla birlikte inanılmaz bir şekilde trafik oluyor. Biz o yüzden gidiyoruz. Siz de geliyorsunuz. Geldik. Şu anda kahvaltılık bir şeyler bakıyoruz. Bu market de çok kötü bu arada. Gelmek zorundayız.
Dilim varmış. Dilim alacağım. Dilim daha iyi oluyor.
Aynen ya, dilim daha iyi.
Kesmeye üşeniyor.
Minik helva. Vay helva. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben künefe çok seviyorum. Künefe sevmeyenleri buradan kınıyorum. Bakın tırnaklarımla uyumlu künefe. Ablam alıyor. Ben de ona manevi destek sağlıyorum. Arkadaşlar bu sütü görenler var mı hiç? Ben ilk defa gördüm. <laughs> Benim konu açma şeyleri yalnız.
Pudingler nerede ya?
Puding arıyoruz.
Kanka pudingler nerede ya? Burada olurmuş gibi hissettim.
Ben de. Puding arıyoruz arkadaşlar. Bir küvet var arkadaşlar.
Peki.
Beni marketten açacaklar. Sırlarını ortaya döktüm.
İyi gelenler ya.
<laughs> Burası çok kötü bir market. Çok kaotik. Şu tavana bakar mısınız? Yani resmen ben de aynı bu arada. Marketten çıktık. Ellerim kollarım dolu. Hala video çekiyorum. Hala abone olmadıysanız çok şey kaybediyorsunuz. Vallahi kolum ağrıyor arkadaşlar. Benden bu kadar, eve gidiyorum. Şuna gidelim. Eve gidiyorum. Bay bay. Marketten geleli saatler oluyor. Ama unuttum tabii ki videom olduğunu. Ee, şu anda oturuyoruz. Kardeşim ablamı çiziyor. Onu göstereceğim birazdan size. O kadar çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar bakın marketten şöyle bir çay aldık. Ya, atom çayı olması okey normal ama e, ya, tuhaf bir şekilde yapmışlar.
Bekle.
Küp şeker var.
Gibi ama değil. Ve kokusu o kadar yoğun ki.
Evet gerçekten atom yani. Baksanıza. Küp, gerçekten hissiyatı da küp şeker bu arada.
Kokla bir.
E.
Kokla.
Hiroş da beni çizdi. Ben de görmedim.
Evet, Hiroş'un çizimini gösteriyoruz. Ee, benziyor mu? Yorumlara yazın.
Şu noktayı anlayamadım ben. Umarım burunumdur.
Evet.
Topuzumun yamuk olma detayı benim çok hoşuma gitti.
Uzun orada çünkü.
Barıştılar.
Yok.
Yok.
Kolumu ben alırım diyor.
Bilmiyorum.
Bir de boya vardı.
Aa, bir tanesini de ben yapayım mı?
Yap.
Yavaş at elini.
<gasps> Bakın.
Aa, çok güzel.
Bakın böyle bak.
Boya, boya yapmışlar, bakın neymiş adam.
Karıştır bari Nunu.
O kadar çok kokuyor ki.
Ahmet'e bak, ver bakayım neymiş bir tadına bak.
<laughs>
O kadar kok.
Hocam oraya koy.